Ankara'da akşam saatlerinde aniden başlayan fırtına ve sağanak özellikle bazı ilçelerde büyük hasara neden oldu. Cadde ve sokaklarda su taşkınları yaşandı. Bazı araçlar metrelerce sürüklendi. Çok sayıda araç su içerisinde kalarak zarar gördü. Yağış nedeniyle zemin kattaki ev ve iş yerlerini su bastı, kanalizasyonlar taştı. Mahalle sakinleri binalarda mahsur kalan vatandaşları ekipler gelene kadar kendi imkanlarıyla tahliye etmeye çalıştı. Oturduğu apartmanda mahsur kalan yaşlı bir kadın tekerlekli sandalyesiyle vatandaşların yardımıyla güvenli alana alındı. Keçiören ilçesinde suyla dolan bölgelerde mahsur kalan bazı kişiler iş makineleriyle tahliye edildi. Bodrum katta bulunan bir dairenin oda duvarı suyun basıncına daha fazla dayanamayarak yıkıldı. Duvarın yıkıldığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. AFAD ekipleri evde mahsur kalan biri yaralı üç kişiye ulaştı. Ekiplerin çalışmasıyla kurtarılan yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Belediye ve itfaiye ekipleri daireye dolan suyun tahliyesi için çalışma yürüttü. Mahalle sakinleri her yağıştan sonra sel sularının bölgede toplandığını belirterek hiçbir önlem alınmadığını dile getirdiler. Fırtına nedeniyle Keçiören ve Çankaya ilçelerinde ağaçlar devrildi. Mamak Cengizhan mahallesinde bir binanın çatısı uçtu. Günsazak Caddesi'nde şiddetli yağışın etkisiyle sürüklenen taş ve toprak ana yola yığıldı. Bazı araçlar da zarar gördü. Bağlarbaşı mahallesindeki bir belediye otobüsü de suda mahsur kaldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi bin sekiz yüz altmış dokuz araç ve iki bin üç yüz on iki personelle zarar gören bölgelere müdahale edildiğini duyurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.